Bize şarap getirsinler, kömür getirsinler. Hava çok soğuk, çok üşüyoruz abi.
O tarafa geç, o tarafa. O tarafa geç, o tarafa.
Ama en güzelini Cemal abi söylemiş.
O, oraya geç. Cemal abi kim abi senin?
Cemal Süreya abi. Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor abi?
Git diyorsun da git demekle de olmuyor işte.
Peki ya sonra?
Öyle her şeye rağmen gidemiyor insan. Ben de sana beni sev diyorum mesela. Seviyor musun?
Sevmiyorum lan.
Sevmiyorsun ha. Ne kal diyorsun ne git diyorsun. Öyle uzaktan bakıp duruyorsun işte. En güzel ne ama biliyor musun? Bir düş gibi, bir hayal gibi, bir umut gibi. Her şeye rağmen içinde onu biriktiriyorsun ya. Olsa da olmasa da onu biriktiriyorsun ya.